Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sunar.
Merhabalar herkese. Ekonomi Tüp kanalına hoş geldiniz. Osmanlı Yatırım Menkul Değerler'den varlık yöneticisi Selim Hun ben. Yatırım fonlarında bu geçtiğimiz hafta ne oldu, bu hafta neler bekleniyor, onlara ilişkin kısa bir yorum yapmaya çalışacağız. Bizim yurt içi piyasalarda bayram haftası olması nedeniyle tabii sakin bir piyasa geçirdik ama yurt dışında FED kararları açıklandı. Konuşmalar geldi peş peşe, oldukça volatil bir piyasa gördük. Ne oldu peki yurt dışında diye bakarsak, aslına bakarsanız çoktandır benzer söylemlerle dozajı yükselerek artan bir parasal sıkılaşma politikalarını, derecelerini görmeye başladık. Burada FED bir kere 500 milyar doları aşkın bir varlık alım daraltmasına gideceğini, %3'e yakınsayan bir faiz arttırımı yapacağının sinyallerini vermeye başladı ve piyasalarda açıkçası bu söylediğim rakamlar dolayında gelecek bir parasal sıkılaşmaya reaksiyon verdi ve bunu fiyatladı. Fiyatladı mı daha doğrusu bu da tartışmalı ama bir oldukça ciddi bir oranda da satış dalgası gördük. Burada yatırımcılarımız, özellikle yabancı hisse senedi fonu taşıyan yatırımcılarımız Mayıs ayında da volatil bir piyasa görecektir. Ama Fed'in atacağı adımları önden söylüyor oluşu ve kredibilitesinin de oldukça yüksek olması nedeniyle piyasalarca dikkate alınması bir noktada artık tamam işte bunu yapacağını söyledi ve yapıyor. Artık biz next önümüze bakalım algısını da yaratacaktır. Bu açıdan biz hem dolar pozisyonu tutmak hem de yurt içinde de hisse pozisyonumuz varsa bunları coğrafi açıdan da çeşitlendirme imkanı vermesi açısından yurt dışı fonları portföylerde tutmayı öneriyoruz. Tabii burada iki seçenek var. Birincisi tüm endekse yayılım gösteren fonlar alabileceğiniz gibi daha tematik fonlar da alabilirsiniz. Büyüme dönemlerinde endekse yayılan fonlar daha iyi performans gösteriyor. Bunu daha önce de test ettik. Ama bu tarz volatil dönemlerde belki endeks değil de daha böyle pozitif gidecek sektörel ve tematik fonlar kullanılabilir. Yurt içi hisse piyasasında ne oldu derseniz, yurt içi hisse fonu taşıyan yatırımcılarımız da burayı yakından takip ediyor. Bir enflasyon fiyatlamasını bilanço fiyatlamalarının da eşliğinde yukarıya doğru giden bir endekse tanık olduk. Biraz yurt dışından da ayrışmış vaziyette aynı zamanda bu süreç. Bunun dışında peki bu daha ne kadar böyle gider derseniz, tabii enflasyon fiyatlaması da bir noktadan sonra çok büyük anlamı olmayan bir şeye dönüşüyor. Biraz dinlenebilir, burada volatilite görebiliriz. Ama endeksle ilgili daha selektif, daha hisse ve yatırım fonu özelinde seçim yapacağımız bir sürece geldik. Burada yatırımcılarımız hisse fonu seçiminde özellikle içeriğine bakarak temasının kendisine uygun olduğunu inandığı fonları tercih etmeli. Hisse senedi seçiminde de keza gene inandığı ve hikayesi olan hisseleri bulundurmalı portföylerinde. En çok soru gelen üçüncü grupta genellikle kıymetli madenler ve emtia fonları oluyor. Burada da aslına bakarsanız getiri eğrisindeki dalgalanma ve faiz konusunda kıymetli madenler ve altın grubu da bu sürece negatif cevap verenler gruplardan. Ama bir noktadan sonra ben kıymetli maden ayağının ve para biriktirme aracı olarak bir altın grubunun bir enflasyon fiyatlamasına tabi olacağını düşünüyorum. Burada büyümeden kaynaklı sıkıntılar nedeniyle Fed'in belirli bir noktaya kadar acı eşiği neyse artık o noktaya kadar geldikten sonra faizlerde bir seviyenin yakalanacağı, bu anlaşıldıktan sonra da altın ve kıymetli madenlerin zaten yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. Bu açıdan hem döviz pozisyonu tutabiliyor olmamız hem de hisse piyasasıyla ters korelasyonu nedeniyle kıymetli maden ve altın grubunun da portföylerde taşınması gerektiğini düşünüyorum. Fon önerisini alalım diye bir soru sorulduğunda da biz genellikle yurt dışı tarafta tematik fonları öne çıkartıyoruz. Mesela nedir bunlar? Eğer şayet endeksi taşımayacaksak sürdürülebilirlik ve yenilenebilir enerji fonları, bunların dışında taşımacılık yeni eklediğimiz bir fon. Daha da gündemimize de yeni girmiş bir fon. Tarım ve gıda fonları. Dediğim gibi bu üç grubu biz ön planda tutuyoruz önümüzdeki dönemler için. Taşımacılık, alternatif enerji ve tarım grubu ile ilgili sürdürülebilirlik fonları ile ilgili daha önce yayınlar da yaptık. Önceki kayıtlarımızda da var. Bu taşımacılığı yeni bir konsept olarak ekledik. Burada da İş Portföy'ün IEV fonu var. Yeni kurulmuş, değişken nitelikte kurulduğu için de içinde yurt içi hissede Türk Hava Yolları gibi temasına uygun Çelebi gibi hisseler taşıyabiliyor ama ağırlığı yurt dışındaki önemli lojistik sektöründe çalışan firmalardan oluşuyor. Bu açıdan endeksten şu dönem için biraz daha iyi performans sergileme ihtimali mevcut bu fonun. Aynı yenilenebilir enerji ve tarım grubu fonlarında olduğu gibi. Bu açıdan yatırımcılarımız bu fonu portföylerinde taşıyabilir. İkinci olarak da kıymetli madenlerle ilgili fonumuz var. Daha önce de bunu önermiştik. OTJ fon. Oyak Portföy'ün kıymetli madenler fonu. Bu da ağırlıklı olarak kıymetli maden ETF'lerine, yurt dışındaki ETF'lere yatırım yapıyor. Ve bir fon sepeti olarak şeklinde kurulduğu için de vergiden de muaf. Bu özelliği de onu diğer yurt dışı ETF'lere yatırım yapan yabancı fon sepet, emtia fon gruplarından ayrıştırıyor. Emtialarla ilgili, hazır emtia demişken onu da belirteyim. Emtialarla ilgili de tabii ki bir enflasyon fiyatlaması emtialar tarafında görüyoruz. Aynı zamanda global riskler, Tedarik zincirindeki sıkıntılar da bu süreci destekliyor. Desteklemeye de devam edeceği benziyor. O yüzden emtia tarafında da yukarı yönlü potansiyel hala mevcut. Orada da geçen ay önerdiğimiz TGE fonunu kullanabilir yatırımcılar, oldukça güçlü bir dağılım yapılmış. Yabancı ETF'lere yatırım yapan bir emtia fonu. O da kullanılabilir. Oradaki hikayede özellikle büyüme verilerinde sıkıntı görülmeye başlanana kadar emtia fiyatlarının yukarı gideceği aşikar. Ama büyüme verilerinde eğer şayet sıkıntı olacaksa, ki onu bilmiyoruz, hala bu tartışmalı bir konu. Bazı sinyaller var ve daraltılan para politikasının daraltıldığı durumlarda büyük olasılıkla belirli bir durgunluk görülüyor. Ama bu yumuşak mı olacak, sert mi olacak? İşte ekonomistler bunu tartışıyor. Bu durum vaki olana kadar emtia tarafında da yön yukarı görünüyor. Bu da portföylerde bir müddet daha taşınabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız olursa da bu kaydın altında linkimiz var. Oradan Osmanlı Yatırım profesyonellerine, Osmanlı Yatırım'da çalışan profesyonellere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi haftalar, bol kazançlar.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sundu.